Sevgili seyirciler, insanların analarının karnından bir kurtarıcı ya da bir lider olarak doğup doğmadıkları öteden beri tartışılır. Ayrıca insanlar geleceklerini, gelecekte ne olacaklarını hiç bilemezler. Ancak 3 aylık dünyalar güzeli bir yavru var ki ailesi onun gelecekte ne olacağını çok iyi biliyor. Evet, bu 3 aylık bebeğin bir kurtarıcı olarak dünyaya geldiğinden aile bireylerinin hiç kuşkuları yok. Bu 3 aylık yavru kanser hastası ağabeyinin biricik kurtulma umudu. Handan Güç Yılmaz araştırdı.
Şükrü Beşparmak henüz 16 yaşında. Hayatın toz pembe yıllarını yaşaması gereken bir genç. Yaşıtları bu güzel yıllarının keyfini sürerken o hasta yatağında umutsuz bir bekleyiş içinde. Çünkü Şükrü kan kanseri. Talihsiz genç Şükrü, belediye işçisi 44 yaşındaki Nazif Beşparmak'la 42 yaşındaki Arife Hanım'ın 3 çocuğundan en küçüğü. Beşparmak ailesi İstanbul'da kurtlar sofrasında bir yandan geçim savaşı veriyor, bir yandan da Şükrü'yü yaşatmaya çalışıyor. Talihsiz Şükrü'ye ilk teşhisi ülkemizde bu konudaki en yetkili uzmanlardan biri olan Profesör Dr.Gündüz Gedikoğlu koymuş.
%100 yapılması gereken kemik iliği aktivitesi, çalışması gereken kemik iliği aktivitesi Şükrü'de %10 civarında. Onun için kemik iliği nakli gerekiyor.
Doktorlar Şükrü'nün tek kurtuluşunun ilik nakli olduğuna karar verince iki ablasına da doku testi yapmışlar. Ancak ne yazık ki sonuçlar olumsuz çıkmış.
Ona iğne batarken bana batıyor hissediyorum. Çok acı çekti 1,5 seneden beri ama işte olmadı. Cenab-ı Mevlam çalışmadı diyor.
Bunun üzerine uzman hekimler ilk anda insanı ürperten bir çare göstermişler. Bu öneriye göre Beşparmak çifti talihsiz abine yedek parça olmak için yeni bir bebek yapacak. Bu bebeğin ilikleri kan kanseri Şükrü'ye nakledilecektir. Ancak böyle bir durumda bile ilik uyumu şansı %38'dir. Bunun üzerine Beşparmak çifti canlarından çok sevdikleri yavruları Şükrü için 16 yıl sonra yeniden anne ve baba olmak için kolları sıvarlar.
Minik bebeğin dünyaya gelmesiyle birlikte Beşparmak ailesinde çifte mutluluk yaşanmaya başlandı. Artık hem dünya tatlısı bir bebek hem de ölümle pençeleşen evlatları Şükrü'nün yaşaması için yeni bir umutları vardı.
Minik Ömer'in doğmasıyla birlikte Beşparmak ailesi için yeni ve umut dolu bir hayat başlar. Evin yeni neşe kaynağı Ömer, Şükrü abisi için adeta bir Hızır gibi yetişmiştir.
Henüz 3 aylık dünyalar güzeli minik Ömer, Şükrü abisi için taşıdığı hayati önemden habersiz her bebek gibi etrafına gülücükler dağıtıyor. Bütün aile Ömer'in üstüne titriyor. Ancak Şükrü abisi kendisine can verecek kardeşini canı gibi seviyor. 16 yıl sonra yeniden anne olan Arife Beşparmak, el bebek gül bebek minik Ömer'ini kucağından indirmiyor. Ablası Şükran hastanede kardeşiyle kalıyor. Arife Hanımsa eviyle hastane arasında mekik dokurken hayatının en heyecanlı günlerini yaşıyor. Evet, Beşparmak ailesi için yaşamlarının en önemli günü yarın. Çünkü doktorlar yarın minik Ömer'e doku tahlili yapıp iliğinin Şükrü abisine uygun olup olmadığına karar verecekler. Doktorların söyleyeceği evet, ilik nakli yapılabilir cümlesi tüm aileyi sevince boğacak. Peki ya aksi bir durum olursa?
Doku tiplemesi olumsuz çıktığı zaman Şükrü Beşparmak'ın kaderi ne olacak?
Bir başka kardeş de dönebilir. Niye olmasın ki?
Talihsiz genç Şükrü kan miktarının azlığı nedeniyle bir yandan da kalp yetmezliği çekiyor. Eğer minik Ömer'in iliği abisine uymazsa tek çare yurt dışında yapılacak bir ilik nakli. Ancak böyle bir nakil çok pahalı.
Kocaman aslan gibi yüzüne bakmaya kıyamam. Bunun da dokusu tutmazsa takdiriyle Allah'a kaldı. Ondan sonra bir girişim olur da halkımızdan bunu Avrupa'ya veya oradan bir ilik gelme şeyine olursa memnun olurum.
Şimdi bizler de nefeslerimizi tutmuş, yarınki tahlillerin sonucunu bekliyoruz. Bütün dualarımız seninle Şükrü. Allah yardımcın olsun.
Bütün dualarımız talihsiz Şükrü için. İnşallah yarınki testler olumlu sonuç verir. Ayrıca Sayın Profesör Gündüz Gedikoğlu ve ekibinin Şükrü'nün sağlığına kavuşması için ellerinden gelen her şeyi yapacaklarına yürekten inanıyoruz.